Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, e, Matematik Ustası ile yedinci sınıf açıklık, yani arkadaşlar diğer adı olan aralık işleyeceğiz. Açıklık demek aralık demek arkadaşlar. Şimdi örneğin diyecek ki mesela size, gördüğünüz gibi açıklık, aralık. Diyecek ki mesela size aşağıdakilerden hangisi, yani sayılardan hangisinin, yani sayılardan açıklığı kaçtır mesela verelim. Neyi verelim? dört, üç, iki, dokuz, yirmi bir, otuz dokuz, kırk bir, yirmi dört, elli, doksan bir, doksan iki, yüz, yüz bir, yetmiş bir. Şimdi burada <clears throat> pardon, böyle sayılar var diyelim sizlere. Sizin burada mesela yapacağınız işlem çok basit. Açıklık demek en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkarmak demek. Yani burada bakalım dört, üç, iki, dokuz, yirmi bir, üç, dokuz, işte otuz dokuz, kırk bir, yirmi dört, elli, doksan bir, doksan iki, yüz, yüz bir, yetmiş bir. Şimdi burada en büyük sayı tabii ki de yüz bir. Kalemi değiştirelim. Yeşil yapalım. Daha renkli olsun. E, buradaki en büyük sayı arkadaşlar yüz bir. En küçük sayımız kaç? En küçük sayımız iki. Yani bunun açıklığı arkadaşlar, açıklık yani cevabı arkadaşlar, cevabı yüz bir eksi iki eşittir doksan dokuz arkadaşlar. Bunun açıklığı kaçmış? doksan dokuz. Eğer hala anlamadıysanız yeni bir örnek daha yapabiliriz. Kağıdımızı kaldıralım şuraya şöyle. Şunu şöyle düzenleyelim. Geçen videomda soru sormadım ama bu sefer soru soracağım ama ödüllü değil yani. Pekiştirme maksatlı. Ee, şuradan farklı bir kalem alayım. Mesela mormuş gene. Gene mor denk geldi. Mor alalım. Örnek bir soru daha soralım sizlere. Şimdi gene verelim. Ee, abi bir dakika, siz göremiyorsunuz şu anda. Şunu biraz daha geri çekeyim. Tamamdır, güzel oldu. Şimdi yapacağımız işte. Verelim. Ee, doksan bir, yetmiş, yetmiş bir, kırk dokuz, elli beş, yok ya da beş yüz on beş diyelim. altı yüz yirmi bir, üç yüz doksan, üç yüz doksan bir diyelim. E, on dört, bir, iki, dokuz. Şimdi buraya da gene sayılar dizdim. Şimdi bir dakika, şimdi şuraya göremiyorsunuz. Şöyle yapayım. Biraz büyütme, e, büyütsem şöyle biraz daha iyi görürsünüz. Evet, okuyabiliyorsunuzdur umarım şu anda. Şimdi buradaki sayıların açıklığı kaçtır? Sorar aşağıdakilerden hangisinin aşağıdakilerden aşağıdaki sayılardan açıklık kaçtır mesela? Açıklık kaçtır? Kısaltarak yazdım ama yapacak bir şey yok. Kötü de yazdım, bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Cevap. Şimdi nasıl cevaplayacağız? Burada bir sürü sayı var. Kafam karıştı. Öyle bir şey yok. En büyük sayımız kaç? doksan bir mi? yetmiş mi? yetmiş bir, kırk dokuz, beş yüz on beş, altı yüz yirmi bir, üç yüz doksan, üç yüz doksan beş, on dört, bir, iki, dokuz. Şimdi buradaki en büyük sayı arkadaşlar. Kalemi değiştirelim. Kırmızı yapalım. Buradaki arkadaşlar en büyük sayımız altı yüz yirmi bir. Peki en küçük sayımız kaç? Tabii ki de bir. Yani bunun cevabı, yani bunun açıklığı arkadaşlar altı yüz yirmi bir eksi bir eşittir altı yüz yirmi. Yani mesela örneğin A şıkkında üç yüz doksan verir. Yok mesela ne verir? üç yüz doksandan bir çıkarsa, pardon şunu şöyle yapayım. A şıkkında üç yüz doksan beş çıkarsa mesela üç yüz seksen dokuz verebilir. B şıkkında ne verebilir? doksan verebilir. C şıkkında bununla bunun toplamını verebilir. altı yüz yirmi iki verebilir. D şıkkında da altı yüz yirmi. Bunun cevabı Denizli. Anlattığım gibi arkadaşlar. Yeşil, yeşili alalım bu sefer. Denizli arkadaşlar bunun cevabı. Nasıl Denizli? Anlattım işte. En büyük sayımız altı yüz yirmi bir, en küçük sayımız bir. altı yüz yirmi birden biri çıkarttığımızda cevabı altı yüz yirmi olarak bulacağız. Yani cevabımız Denizli olacak. Ee, arkadaşlar bir videoyu durdurayım. Ödüllü sorumuzu yazayım. Ödüllü değil ya. Normal soru yazayım işte. Pekiştirmeniz maksatlı. Ondan sonra göstereyim sizlere. Hemen bir videoyu durduracağım. Geri geleceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Sorumuzu yazdım. Ee, okuyamıyor olabilirsiniz. Bir dakika, kağıdı şöyle bir çevireyim. Ya da şöyle tutayım. Şöyle tutayım. Kamerayı kaldırmak zorundayım. Şöyle kaldırayım kamerayı. Evet. Sorular dedim. Şimdi anlatalım. Anlatmayacağım. dört, dokuz, bir, iki, e, on bir, on dört, yirmi bir, otuz dokuz, yetmiş iki ve doksan üç sayıları var. Bunun açıklığı kaçtır arkadaşlar? Yoruma yazmayı unutmayın. doksan iki mi? doksan bir mi? doksan dört mü? doksan beş mi arkadaşlar? Ödüllü değil, normal soru. Ödül olarak ne verebilirim ben de bilmiyorum. Ödül yapmayacağım o yüzden. Ee, hoşçakalın diyorum. altı dakikamız doldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hatta paylaşmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.